Otuzla inin diyor. Evet, dik bir bayır iniyorsun diyor. Kısa kısa in diyor.
Tamam.
Vitesimiz ikide kalsın. Yokuş aşağı inerken neymiş? Asla debriyaja basmıyoruz. Evet, üzerinde bekliyor ama gerekirse hep frenle kısa kısa.
Tamamdır.
Arabayı durdurmadığın müddetçe istop etmez. Eğer istop edecek tamamen durma konumuna gelirsen o zaman debriyaja girdireceksin. Mesela çalışma varmış. Önce biraz bekleyeceğiz. Bunlarla da denk geleceğim böyle.
Doğru.
Belki mesela bize şimdi durun diyecek veya bizi de bekleyecek geçin diye. Hı. Bakıyorsun. Mesela geliyor, bekleyeceğiz. Anlatabildim mi? Debriyaja da bas. İşte bu. Frene basıp durduracaksın. Önce bekleyeceğiz. Orayı kapatacak, toprağını temizleyip içine atacak.
Biri atacağım mı hocam?
Şimdi tabii ki durduğumuz için artık biri hazır bekliyoruz. Ama debriyaj ve fren basılı bekliyoruz. Niye? Bunlar işlerini hallettikten sonra sağdan çukura düşmeden bak hafif sağ yaptım. Bu kadar yeter. Hafif düzelt tekrar. Sağ bildiğini hisset. Ben de yardımcı olayım şöyle. İşte olay bu. Bak aynanı kurtardığını da gör. Direğin dibinden geçtiğini.
Evet.
Şimdi sağından devam edeceğim. Doğru mu?
Evet.
Sinyalini yaktın. Mükemmel. Aynen böyle dardan dardan gideceksin Gamze. Maşallah işte bu olay. Zaten o dik yokuş indikten sonra kafan rahat. Niye öbür tarafı dolanasın? Bak caminin hemen bu tarafına çıktın.
Evet.
Görüyor musun? O gün biz Merve'li de mesela buradan girdik. Merve dedim ki buradan girmene gerek yok. Işıktan direkt yukarı çıkabilirsin. O da mesela senle hep buraya geldiği için burayı biliyor.
Doğru.
Ne güzel bak ikini aldın ama ana yola çıkarken eğer arabalar varsa duracaksak tekrar bir alacağız.
Tamamdır.
Şimdi sinyalini yukarı kaldır. Sağın yandığını gördün. Var mı araba?
Yok.
Buradan takip edeceksin. Çok güzel.
Ben gidebilirim.
Ayağını bir gazdan çekeceksin. iki ile döneceksin.
Tamam.
Hızın yirmi. Görüyor musun?
Hı hı.
Kaldırımı atlatınca artık direkt orta şeride gireceksin. Hiç sağ diye kendini zorlama.
Orta şerit mi? Tamam.
Niye? Arkada araçlar yok. Bak otobüs bile orta şeride giriyor. Arkandan otobüs çıktı, görüyor musun?
Evet.
Hatta en sola geçti. Sen gazınla şimdi buradan dümdüz beyaz şehre doğru gidiyorsun. Çizginden çıkmadığı müddetçe otobüsten korkma.
Tamam.
Otobüs belki de ileride U dönecek. Biz de gazımıza dokunup gel şimdi. Niye? yirmiyi yani devir hızımız ikiyi geçti.
Hı hı.
Hızımız otuzun üstüne çıktığı için artık üçe alacağız.
Tamamdır.
Neymiş? Vites bir ona kadarmış, iki yirmiye kadarmış, vites üç otuzdan sonra atabilirsin demek, tamam mı?
Tamam.
Bu hızımızla böyle dümdüz orta şeridi kaplayıp devam ediyoruz.